Merhaba dostlar, bu videomuzda patlama koruması büyüsünü anlatıyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Patlama koruması dört seviyeden oluşan bir büyüdür. Büyü masasından bu büyüyü basabiliriz. Ancak sadece zırh itemlerine bu büyüyü basabiliriz. E P F puanları iki, dört, altı ve sekizdir arkadaşlar. Bu büyü bizi patlamalara karşı korur. Örneğin Creeper patlaması, T N T patlaması gibi. Ayrıca patlamalarda meydana gelen savrulmaları seviye başına yüzde on beş azaltır. Son seviyede yüzde altmış civarı bir savrulma azalması olur. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte bir örneğe bakalım isterseniz. T N T'yi patlatalım. Üstümüze itemlerimizi giyip bir de T N T'yi öyle patlatalım. Bakalım ne oluyor, birlikte görelim. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu item gerçekten patlamalara karşı güzel, etkili bir koruma sağlıyor. Creeper'larla savaşırken veya T N T ile işlerle uğraşırken kullanabilir. Gayet güzel bir büyü. Yine benim favorim ateş koruması. Ancak bu büyüyü de kullanabilir arkadaşlar. Evet, videomuz burada sona eriyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.